Tane.
Bana ne kraptan ama.
Gelin şuraya gelin, yüz yüze bir bakın birbirinize.
Bla bla bla. U F C.
Bora gel şuraya, yüz yüze bakın be.
Şöyle.
Heh.
Bla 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 bla.
Bora biraz daha sağa kay.
Oh my god, John Paul.
Tamam, bir de bir yandan W, V'ye basın, ağzınız açık dursun.
Oh my god.
Bla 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 bla
Bla bla bla bla bla bla.
Tamamdır.
Bla.
bla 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 bla.
Geçmiş olsun.
Başladı mı?
Maşallah.
Oğlum seni
Beşte biter.
Bartu ölsün ama Bartu bence o yalan.
Durun durun, kuralları söylüyorum.
aynen Bartu bir atlasın.
Atlayacağım.
Bartu atlasın evet.
Atlıyorum. Kartopu yasak. Ee, en üst kısımda istediğiniz gibi kartopu yasak.
Kartopu niye yasak baba?
Tabii ki yasak.
Ay ben Allah başladı bizim. Sorun yok.
Ee, beşte biter.
Allah.
yediye kadar uzatma var. Ee, a, dur.
Bartu atlamasın, yine Bartu'yu yenen puan alsın.
Ha, işte ben onu diyorum. altı, eğer altı altı olursa best of three.
Hayır ya. Ben istemiyorum.
Tamam olur.
Best of three zaten ayrı bir şey.
Ee, bir şans her, her şekilde var yine. Bir şans her şekilde var yine.
Hayır kanka şey, ben Bartu yaşasın
O
Oğlum şans olmak zorunda.
istemiyorum.
Onun şeyi yok. Video beş dakika olamaz yani.
Niye zorunda kanka? <laughs> Ne ne ne?
Hadi bakalım, bir sıfır easy peasy Makedonya teasy koydum geçtim her saniye.
Uh.
Atla sen aşağı doğru bak.
Üçte bitiyor değil mi?
Aynen.
beş, beşte bitiyor, yediye kadar uzar maksimum.
Ha pardon.
Ne kanka hadi açıl ama.
Sadece köşede bekleyeceğim.
Kanka oyunda var ya hep bende başlatıyor.
Dur kartopu yoktu değil mi? Pardon pardon.
Evet evet kartopu almışsın eline.
Pardon
Üste at onu istersen, üste at onu.
Lan bitiyorum.
Ben şöyle en üste çıkayım ki şuradan izleyeyim. Oo.
Oğlum ya White'ın ping'e baksana, uç, uçuyor hile gibi.
Yapacak bir şey yok. V S başladı.
Tamam kanka hep öyle olur ya. Hep öyle olur ya.
Oha.
Aa White kanka, White ikide de kartopu atıyor, beni strese sokuyor, öyle olmaz.
<laughs> Kartopu atma wait boş yere.
Tamam tamam. Boşluğa atarım.
Bir daha kartopu atarsan diskalifiye.
Bora ne yaptın?
Var ya kanka White'in, oğlum White'in pingi o kadar şaşırtıyor ki beni.
Geri zekalı mısın? <laughs> Alakası yok, merdivenden çıkarken suya düştün.
Vallahi hepimizde farklı.
Bir bir. Hadi bakalım.
Oğlum direkt zaten bu maç bitti oğlum. Böyle bir şey yok ki.
Hayır oğlum, ben ne de yapsın?
Öyle bir şey. Ha Bartu at.
Ee, az önce bana sunmadın ki oğlum öyle bir şans. Bir kere atlamak zorundasın.
Ha?
Nasıl sunmalı?
Atla atla. Az önce bana sunmadın öyle bir şans.
Ya yenebilecek mi sence
Bir kere.
Atlamadı.
ya? Neydi, ne diyor?
Ya yenemeyecek de hani sonda falan verse sayılır mı bilmiyorum da.
Gene, gene bilecek mi?
Oğlum bu ışınlanıyor lan, yenecek mi amına?
Harbi ya.
Oğlum bu ne lan?
<laughs> Ben ışınlanıyorum. Çok korkunç oğlum.
Oha vay. Kanka vallahi görüyorum kanka var ya bak uçuyor uçuyor yeminle uçuyor havada ya.
Bu hile ise fark edemeyiz he.
Harbiden hile açsa E S P açsa fark etmezsin. Seni görse falan zaten direkt yanına ışınlanır.
Allah.
Ya hile zaten. O ayrı konu. <laughs> Bak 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 bak.
Ya
Bak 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 bak.
gel şu an yanında yanında.
Bir anda jumpscare atarsa ko- korkarım bu arada.
Lan nerede? Ben bile göremiyorum White'ı.
Oho.
İzliyorum kanka, kamera donuyor.
Ya beyler benle bir ve bir olmasın.
Oğlum siz bende gözüküyorsunuz lan.
Ben direkt atlayacağım ya.
Evet ya, bence de.
Tamam.
Hayır lan. Bartu bizi zorla.
Nasıl puan alacağımı anladım
Bizi zorla.
Hiç uğraş.
şimdi.
Hayır hayır, zorlama zorla deyince sonra görüyoruz. Void beş sıfır deyince bana bok atıyor zorlama olunca.
Doğru diyorsun.
Ya bok mu atıyorum? Git video izle. Aç yayın izle.
Ya bulabilseydim vallahi izleyecektim. Bulamadım oğlum, silmişim. Abim siliyor bazı videoları. iki yüz gigabayt yer kaplıyordu oğlum videolar.
YouTube'un niye sitesini aldın? Ha.
Mehmet'in bilgisayarı kadar yer kaplıyor video dosyası.
Açılmadı bende. Sende açıldı mı?
Ben atlıyorum direkt. Çubuk bana geldi, en son kazanan kime vereyim?
Sizde açıldı mı? Bende
E, ya gel direkt.
Ver bana, ver bana, ver bana.
açılmadı. Alo.
Açıldı oğlum, ne diyorsun?
Açılmadı, açılmadı.
Aa, Vahit yok direkt oyunda, atla aşağı.
Yok zaten, yok. Hayır oğlum, sende bir v bir, sende bir v bir, öyle bir şey yok.
Ben
E, yok dedik.
Tamam, bir v bir kanka. Oyuncunun hatası şey değil ki. Oyuncunun hatası turnuvanın şeyi düzenlediği bir şey değil ki.
ya Squid Game mi oynuyorum? Bende çubuk da gözükmüyor.
Oyuncunun hatası turnuvayla alakalı değil ki.
Öyle şey mi var oğlum? Bartu atlayacağım dedi ama öyle bir şey yok.
Ben kanka bende yüklenmedi değil ki, sende yüklenmedi.
E, ben de aynı şeyi düşünüyorum da.
Kanka ben olmadığım için yoktur. Ben olmadığım için oyun bitmiştir.
Tamam oğlum, sen olmadığın için ikinci tur işte.
Yani sıralamada yok mantığı Horrific'teki.
Niye ki? Evet yani.
Hayır oğlum, sıralamada da var. Bak tab menüsüne bak şu an.
Geri zekalı. Tamam, Roblox'ta E S C basınca çıkıyor.
Ya.
Aynen.
Oy.
Tamamdır, bir bir.
Neyse zaten yenemedi az önceki gibi ya. Fark et. Ben de yüklenmesi yine şey sayılır oğlum, ben bir şey demiyorum ki. White'e kudurma demiyorum, helal olsun diyorum yani. O kanka bas çek yapmayın ya. Bu arada Seronemi olmadı ha. Yapmadık.
Evet evet.
Bla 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 bla.
Bir anda canımız sıkılınca Sea of'a geçme özlendi ya. En yakında Wait var, veriyorum direkt ona.
Bana ver abi.
Ya az önceki tur Bora'ya vermiştim. Şimdi sana vereyim. Rap hep taş gibi. Wow, güzel.
Nerede bu? Ben de ışınlanıyor bu.
Yok be abi, sen hiç ışınlanmıyordun da. Oğlum vallahi jumpscare gibi ya. Bu ne oğlum?
Oğlum çok ışınlanıyor ya, delireceğim.
Bak bak bak. Bak bak bak. Al Allah'ım. Oh, oh.
Ananı ya kanka bak. Bunun interneti var ya.
Oh.
Allah'ım ya. İnternet yemin ederim.
Kapatsın. Ya Discord'u kapatsana White.
Hmm.
Harbi diyorum şu Discord'u kapatıp oynasana ya.
Hayır hayır kapamasın. Kapamasın kapamasın.
Hayır oğlum ne alaka?
Hayır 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 hayır.
Oğlum <laughs> şaka gibi.
Oynuyorum oğlum niye ya?
Oğlum çok zor oluyor bana. Sen zorlayıp oynasana Bartu.
<laughs> Hmm.
Bartu sen zorlayıp oynasana, sen oyunda atlama hiç.
Hayır ya atlayacağım.
Allah Allah bu oyunu oynuyor.
Oğlum bak çok pingim var çok.
Ya atlasın ya bana ne oğlum?
İnternet al bir tane kendine, paket al.
Ne pingim var? Bir, bir pingim var ya.
Vay telefondan bağla internete ya, mobil veri açacağım bugün.
O ne lan? Aynen aynen.
Harbi.
Ya vay vay dur Bora en yakınımda, Bora'ya vereyim direkt.
<laughs> Daha fazla olur. Bana vermeyeceğim, Bora'ya vereceğim.
Bora gel de şuraya vereyim.
Ver.
Dur
Ver artık.
Ölmek mi istiyorsun?
Bora'yı ben topuyla durdurayım.
Ya kanka gördün mü var? Ee, sen zorluyorsun kanka.
Ne alaka lan gerizekalı.
Ay kartop. Ba White. Kartop atmışsın oğlum. E
Ben ben
Ne oluyor kanka? Ne oluyor ya? Aa.
Kim öldü ilk? Kim öldü?
<laughs> durdurmaya bak.
White, White öldü niye ki?
Ne oldu ki ben anlamadım.
Bora, Bora öldü sıfır. Ya ben mi öldüm?
On ya Bartu bak nasıl jüri?
Bora
Vahit aşağı mı atladı?
Allah'ım yarabbim.
Vahit aşağı mı atladı?
White, hayır White'i ben aşağı attım çubukla.
Hayır. Bora, Bora atladı. Ya ne
Sen hala
Vahit'i çubukla aşağı atmamışsındır.
ya?
Sen düştün mü peki aşağı?
Bora sen yalan.
ben kanka White'ın üstünden pingi beni de sürükledi.
Ben aşağı düştüm. Abi yürü git yalana bak, yalana yürüdün lan sen.
Kanka turu var ya. Bar turu almak için var ya yalan söylüyor. Gel. İkidir bana veriyorsun ha.
Aynen aynen. Niye almak için yalan söyleyeyim?
Yanımdasın ya.
Bu kadar avantajlıyken niye yalan?
Baksana kanka yine aynısı oldu.
Oha nereden vurdun?
üç üç iki üç iki. Ya Bartu jüriliğini yapsaydın keşke be.
üç iki mi?
Ya iki bir ne oğlum? Oha. iki birden üç iki nasıl oldu?
Evet lan.
Abartma. Atlama, bir tur daha yapıyorsun.
Var bir şey yok amına koyayım.
Bir, bunu da alırsam dört oluyorum ha.
iki bir yeniyorum seni şu an yalancı.
Kanka iki tur aldım.
Oğlum bu şey yok dedik, atlıyorum direkt. Ya da olsun dedim ya.
Yalana bak, bu ne oğlum?
Ya kanka Bartu biliyorsun değil mi benim yalan söylemeyeceğimi?
Veri patlasana, veri patla, veri patla.
Yok abi atlamam ben, öyle terörist değilim senin gibi.
Hayır ben Bartu'ya dedim.
Anan. Bartu bir D M baksana. Harbi diyorum bak.
Tamam.
Benim yalan söyleyeceğimi göremezsin ya.
<laughs> White'e gizli fokus kal kanka.
Ben de kayıt açıyorum kanka, böyle olmayacak.
Ee, White'e gizli kal filmi var.
Abicim ben de o sırada öldüğüm için kayıtta da görebilirsiniz. Gerçekten yok, o yüzden şey yapamıyorum.
Ya, ya yok kanka sayılır bu arada, öyle bir şey yok benim. O zaman ikimizden de bir tur sil. Ya ikimizden derken ben kazandım çünkü oğlum. White White'den bir tur silmen lazım ya da bana bir tur vermen lazım.
Suya düştüğünüzde kimdeydi çubuk?
Ya White'deydi, White'deydi işte oğlum.
Gitmiştir.
O neymiş oğlum?
Vahit kaybeder.
Günlük kitapta yazıyor.
Ya gel sana canlandırayım istersen.
Hayır.
Şu anda iki bir, şu anda iki bir. Ya neyine canlandırıyorum ya? Şu anda iki bir basit.
Ya iki bir ne? iki bir sen mal mısın?
Ya kanka sayılmasın da bence.
Bir tur daha al.
Bora gel şuraya ya da dur
iki bir oğlum ya atma ya.
Ver, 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 ver.
şuna vereyim istiyorsan.
Hızlı gel, alttayım.
Çubuk da bende başlıyor yani White.
Bence ikinize de puan gitmesin ya.
Senin avantaj bir ayrı. Yok kanka gidecek.
Abi kayıtta da görebilirsiniz bak.
Benim umurumda değil. Ben dört oldum. Ben dört oldum. Bak inkar edemez.
Oğlum kayıtta da görebilirsin. Ne dördü lan? Oha.
Niye oğlum?
Fark etmez. Jürinin hatası. Benim hatam değil.
Ne diyorsun oğlum?
Jürinin hatası. Ben aldım maçı.
Ya bak yok ama öyle he.
Pardon. Seni White sandım. Sen bir siktir git atla ya.
Öyle vay.
Ben atlayayım. Doğru fikir.
Ha atla. Sen beni çok zorluyorsun. Kafamı karıştırıyorsun.
Comeback or not. Vahit is we.
Ya.
Du, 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 du.
üç dört ya var ya.
üç dört mü? Kanka bu ne diyor? dört nereden geldi?
Ya White Bartu bu salak mı
Ben anlamadım.
Abi ben anlamıyorum şu an.
kardeşim?
iki birde iki tur önce nasıl dört üç onu anlamıyorum şu anda.
Konuşmuyor. iki birde ne ara üç dört oldu oğlum? üç üç.
Hayır oğlum iki bir değil. Ben bir tur daha aldım. White düştükten sonra.
Tamam üç üç.
Attıktan sonra eşitiz kanka o zaman şu an üç üç yap.
Oğlum işte tamamdan. Öyle şey mi var?
Tamam e, üç üç yap o zaman.
Aynen aynen öyle şey mi var oğlum?
Tamam üç üç.
Ağlama tamam ağlama.
Var tabi. Tamam vay üç üç kanka.
Yok oğlum. Tamam.
Jürinin hatası yüzünden ben puan alamazsam oynamam yani böyle
Tamam.
Jürinin hatası değil kanka.
oyunu.
İkiniz de aynen düştüyseniz yani ne diyeyim?
Aynı anda düşmedik. Çubuk White'deydi oğlum.
Bende bile
Vallahi görmediğim için bir şey
Çubuk
gözükmüyor oğlum.
diyemem.
White'deyken ben öldüm.
Aynen aynen.
Çubuk White'deyken White öldü, sonra arkasından ben düştüm.
Oğlum. Aynen aynen. Aynen aynen.
VAR'a gidebilirdik. Kayda bakabilirdim ama.
Aynen aynen. Aynen kanka.
Neyse.
Biri düştü diyecektim. Bora sandım ha.
Ya bak Bartu.
Bora öldü.
üç üç.
Bakalım Vahit mi? Yoksa Bora?
Adamın o kadar pingi var ki aşağı düşmüyor da.
Uçmuyor. <laughs> Ah geri zekalı.
Aa, kendim çıktım.
White öldü, White kaybetti.
Geri zekalılık ettik yani. dört dört üç.
dört üç. Güzel.
Kaçta bitiyor bu arada?
beş.
Ee, yedi, yediye kadar uzatma var. Ben şu an dördüm. Her şekilde bir şans vereceğim.
yedi son olsun.
Mecburi.
yedide, yedide bir uzatmayalım.
yedi son zaten. yediden sonra şans ver. Ha verebiliyorsun.
Yani.
Veremezsin.
Hayır vermeyelim bitsin.
Veremiyor muyuz?
Hı hı.
Oğlum hazır versene bize. Artu hazır versene.
Ne diyorsun ya? Sus. Sikik. Ölü piç. Ah ya ya.
Bora annen tahtım aleme gitti senin.
Bora senin Mehmet'in abisiyle aran, aranda alıp veremediğin şey ne?
Bartu bir atla Allah'ını seversen ya. Lan
Ben ne yaptım?
Oho.
nasıl verdi oradan?
Ve
Reis düş artık be.
Reis sende de hile var. Bu da hile açtı bence.
Ya reis bende mi hile var, sende mi ping var ben anlamadım.
Kesin bu da hile açtı. Reis sen nereden verdin? Ben ta nereden bir anda ölüyor.
Bildiğin üst konteyneri, Bartu'nun konteyneri var ya, oradan verdim. Ben bende kayıt var.
Tamam oradan işte. Aa.
İstersen gösteririm. Bende kayıt var.
Vallahi kanka hep olur ya.
İstersen açayım ekran.
Bora şans veriyorsun direkt, sormuyorum.
dört üç.
dört üç mü? beş üç oğlum, mal mısın?
dört üç şans verdin.
Hayır oğlum, beş üç. Ay beş üç hala. Ama şans ver, şans verdim.
Ya dört üç.
Tamam mı? İki tur daha kazanmam lazım.
Sen mal mısın? dört üç dört üç geri zekalı.
Ulan geri zekalı şans verince gidiyor gidiyor bir puan.
Tam o zaman. Oo.
Sen ne zannediyorsun?
Bla bla.
Bla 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 bla.
Öyle sanmadım. Atla artık.
Allah belanı şuradan düşmeyeydim var ya ben de. Ya bu ne kanka? Bla bla bla. Ya ben ne mal adamım.
Bakalım.
Oğlum önümdekini vuramıyorum. Kör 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 kör. Bu çocuk kör olabilir.
Ay fake'ini de ağzına aldı sustu.
İnşallah ama Müslüman.
Dum dum.
Allah Allah bu nerede acaba?
Oy!
Oha, gördün mü? Hile gibi ya.
Oha.
Buraya.
Oha.
Ya siktir git kanka, bu nasıl hile ya?
Gel buraya.
Oğlum bu nasıl bir hile ya?
Aynen ağlamaya devam kanka.
dört dört altı yazar.
Aa. altıya uzar, evet altıda bitiyor. kırk dört.
Altıdan mı çıktı?
Evet altıda bitecek. Ha sen şans vermek zorundasın, evet. altıda bitersin.
Evet.
Ben öleceğim niye zorundayım? Allah Allah.
Zorundasın.
<laughs> Vermeyeceğim diye adam. Duydun mu Bartu?
<laughs>
Kendi fikrim. Kendi özgür hür iradem.
<laughs> Tamam kanka.
Özgürlüğe bak.
<laughs> Sunduk zaten özgür iradeyi. Herkes bir şans vermek zorunda ya, salak mısın oğlum?
Geldi Allah'ın belası pezevenk.
Aha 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 aha. Bu ne kanka, <laughs> bu ne?
Ya kanka bu ne ya? Bu ne ya? Allah'ını seversen.
Oha nereden anladı lan bu?
Ya oradan düşmüyor ya bak. O adamın o kadar pingi var ki.
Hay Allah'ım ya.
Ya kanka baksana baksana ya.
<laughs>
Ya ben bu adama karşı bir tur daha önden başlamalıydım kesinlikle.
Ağlamaya devam ağlamaya.
Aha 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 aha.
Allah paşama bak sen.
Bak bak. Uy, du, du, du.
Ha var ya kanka bu White'in ping. Bence White Discord'u kapatmalı. White Discord'u kapatsın gelsin oğlum ya. Çok pingi var, alamıyorum adamı.
Artık sustum geldi. Hadi bakalım. Ve kafam rahatladı ya. Senin rahatladı mı? Benim biraz rahatladı da.
Öyle. beş dört geçirmezsen alamazsın. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Cristiano Allah bu.
Hadi bakalım.
Ya Bartu görüyor musun kanka adamı?
Allah Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ya şuraya bak. Amanın verdiği ya.
<laughs>
Ne kanka?
Ya Allah'ım ya.
Nerede ya bu güzellik? Bu güzelliğin cezasız kalmaması lazım.
<laughs> Bak bak.
Allah.
Ya lan oğlum.
<laughs>
Oradan bana verseydi var ya.
Oha.
Nasıl değildi? Bak bunda da bir şey var.
Bir de bunda da bir şey var diyor ya. <laughs>
Abi kanka çok pingi var ya.
Aga bunda da bilgi var. Bunun da bilgi var. Sen nereden biliyorsun?
Ya Bartu kanka lütfen bir şey yap buna ya.
Sen nereden biliyorsun?
Çıksın Discord'dan ya.
Hmm.
Oğlum oynayamıyorum oynayamıyorum.
<laughs>
Yeteneğimle bile oynayamıyorum kanka.
Yeter.
Delireceğim ya.
Altı değil lan beş beş. Yeteneğim diyor aynen.
Oğlum git Poyraz'ın evinden oyna şu oyunu Allah'ını seversen ya.
altı altı değil. Ay pardon.
Git internet kafeden git ya.
Tamam kanka. Tamam kanka. Bana bilgisayar internet bilgisayar yani.
yediyi uzadı. Son uzatma. Best of three'ye yaklaştık. İnde bire, inde bire, inde bire.
Hayır, White kazan ve White yedi olursa dokuza uzuyor değil mi?
İnde bire, inde bire.
Hayır, sekize uzuyor. dokuz ya da sekiz.
Aynen aynen. Ağlamaya devam kanka.
Kaç? Kaça uzuyor White kazanırsa?
Ne bileyim ben. Şans vermek zorunda zaten, o ayrı konuda.
Yok kanka, özgür iradem, hür iradem, şans vermeyeceğim. Ya White.
Bak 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 bak.
Allah kurtarır ya beni anca.
<laughs>
Bla.
Bak kanka ya of.
Bak bak bak. Bak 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 bak.
Yok reis yok.
Bla bla.
Yok vallahi yok.
Oha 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 oha.
Nereden çıkıyor o? Bak nereden geliyor bu ya?
Ya kanka Allah'ını seversen bak yapma yani.
Görüyor
Yapma ya.
Hile falan açtı bu kesin hile açtı.
Harbi diyorum çok pingim var ya.
<laughs> Ya yürü git oğlum, ben nereden,
Hey. <laughs>
Oğlum bak helal olsun kötü oynamıyorsun ama çok pingim var çok.
sen nereden geliyorsun lan bunu? Hile ki. Kimsin sen?
Yeter yani anlıyor musun?
Belli.
Allah'ını seversen yeter ya.
Bora hile açmış beyler.
Harbi diyorum.
Hileyi kapat öyle oynayalım.
Bora hile mi açtın lan?
Ha hile açtım kanka White'ın pingi karşısında.
Bora hile mi açtın harbi?
Çok oldum hile açtım.
<laughs> Eşitliyorsun zaten.
E, <laughs> kanka hile açsam eşitler bu arada harbi diyorum. Ama benim kaydım var bu arada.
Ağlama ağlama kanka.
Ben sana izleteceğim.
Aynen aynen aynen. Açmış zaten konuşuyorum burada.
İnanmazsınız diye açtım.
Yani inanmayız diye değil, yaşayabileceğin haksızlıklara karşı diyelim.
Ya bassanıza.
Evet. O doğru.
Evet.
Ya White'in attığı iftiradan sonra normalde ben şu an kazandım çoktan da.
Evet. Ee, ya ben iftira mı attım ya?
Var ya orada Bartu güzel bir şey yapsaydı, jürilik yapsaydı.
Aldım. beş dört falan. beş lan beş dört.
Ölüydüm tam o sırada. Patlama efekti yani. Aa.
Sorun yok hocam. Ama bunu... Lan ucundan kurtardı.
Aa.
Kitap pastaymış. Kitap pastaymış.
<laughs>
Ver artık, zaten pingim var. Ver artık ya.
Ne oluyor, ne oluyor Bora? İlle bile, ille bile.
Oğlum ışınlanıyor, yeminle ışınlanıyor. Baksana Bartu kanka, ben bu adamı nasıl alayım bu kadar pingle?
Senin mi pingin vardı? Kusura bakma kanka ya. İşte nerede nerede ışınlanıyor oğlum, Bora'ya bak, hile atmış. on saniye kala kaçmak. Hiç yakıştıramadığım hareketler.
Bartu bin.
Kaç kaç? yedi beş.
Kanka kalbimin atışını hissediyorum şu an. Vücudumda. altı beş mi? Ne alaka oğlum, yedi beş.
altı beş değil mi? Ya, ya gerizekalı altı beş konuşma.
Şans verdin çünkü.
Evet.
Oğlum bir önceki turu aldım.
Kaçta bitecek?
Beklesene Bartu, kayda bakıyorum ben ya.
Ya altı beş altı beş.
Şans verdin ya.
Yok.
Ha hayır. Verecek oğlum şansı. Ben nasıl şans vereceğim?
Hayır. Verdin.
altı beş altı beş. altıda aldın. altı beş şu an şans verdin ya.
yedide bitiyor ama.
Ne ne?
yedide mi bitiyor?
Ben yine kaydımı açtım da kanka.
Ya burada ya kaydına gireceğim şimdi ya. Bana gelecek. Ben Bartu'ya veremem. Bitiyor. Ha Bora geldi.
Dur.
Bana gelmedi.
Bora'nın puan yüksek, ona oynayalım.
Versene oğlum şu White'a. Salak mısın? Benim arkamdan niye
Puanın yüksek,
Ya
geliyorsun ya?
puanın yüksek, puanın yüksek, puanın yüksek,
kaçıyor.
Oğlum hep bana veriyorsun. Ver artık.
puanın yüksek.
Çok geç verdin.
Kaçmasaydın.
Bak White kartop attı.
<laughs> Kartopu hemen.
Kaydımı izletirim. White kartop attı.
Tamam ne zaman?
Bu turluk kartopu fokusumuz vardır.
Ben görmedim. Ben görmedim.
Kanka hiçbirini tutturamıyorsun ki.
Kanka adam ışınlanıyor, ışınlanacak diye önüne atıyorum. Bu ne kanka?
Yok bay, ben bu turu kazandım kanka. Ben bu turu saymam.
<laughs>
Ne oluyor oğlum?
Hala ölmedi. Hala ölmedi.
Hayır. <laughs>
Hala ölmedi.
Vahit'e ne oluyor oğlum? <laughs>
Oyundayım ben.
Bartu benim o. Niye atıyorsun bana?
Lan Vahit nerede oğlum?
Tamam kazandım değil mi kanka?
Ya öldüm ya.
Kazandım değil mi kanka?
<laughs>
Bak ölü şu an, ölü gözüküyor. Kazandım, sıkıntı yok.
İkiniz de ölmüşsünüz oğlum.
Sayılmaz kanka, bu çok pingim vardı. Kanka
Hayır.
İkiniz
Bora uzun kaldı,
White önceden ölü
de öldünüz.
çok pingim vardı.
gözüküyordu. Kaydım var.
Oğlum önceden ölse ne yazar? Turda kim hayatta kaldı?
Hayır.
Gel. Kanka kabul etmem ben bu arada.
Gel.
Kazandım.
Önceden ölse ne yazar? İkiniz de öldünüz.
Gelsene ekranına.
Nerede kazandın?
İkiniz de öldünüz.
İkimiz de öl ölmedik kanka. White önce öldü. Ben sonradan öldüm. Sen atlamadığın için.
Peki Vahit ölüyken sen, sende çubuk var mıydı?
Yoksa White ben kazanacak.
Yo sen sonradan öldün. Ya ya anlatma ya.
Bu arada White, peki White'e bir sonraki tur kartopu fokus atacaksın değil mi?
Kötü oluyor. Bu arada onu önce öldüm.
Aa, attım bu tur ama adama adama kar.
Bartu? Hayır.
Ya öyle şey mi var?
Atacaksın.
Oğlum hayır, o dondu. Sonra o kadar kartopu atınca uçtu.
Ama o zaman ben tam bana kartopu kullanma hakkı var. White'e yok o zaman. Tamam.
Bir kerelik.
Okey.
Ne? Allah Allah, öyle şey mi var?
Oğlum o adam kartopu atıyor hem. Nasıl bir yüzsüz ya?
Ya oyundan kartopu aldık mı? Ya bir kere attık ya, bir konuşma vallahi o kadar ya.
Ya Bartu anladım şu an bana fokus atıyorsun da hani.
Ya siktir git, yukarı çıkacağım amına koyayım.
Atlasana bu arada Bartu.
Atıyor.
Atsana, atlasana Bartu. Sonra ikiniz de öldünüz falan filan.
Kanka ikiniz de öldünüz.
Tamam atlasana sen.
Oo.
Oha! Bartu ya harbiden diyorum yaptığın şey bitlik.
<laughs>
Başka bir şey değil. Hop!
Allah! Elim kaydı, elim kaydı, elim kaydı.
Ee, yok Bartu ben kazandım kanka, çıktım ya olmaz.
Oo.
Basit.
Kazandım sayıyor mu saymıyor
altı altı.
Basit.
mu?
Ez ez ez.
Oğlum altı altı gerizekalı, <laughs> niye çıkıyorsun ya?
Hayır altı altı
Altı altı adam
E çıktın oğlum
saymam oğlum.
mal, adam mal mal.
bildiğin oyundan.
Vahit kartopu atıyor fark ettin mi?
Altı son tur.
Tamam bir, sen de kartopu at o zaman, onu, o bir tane attı diye sen de at.
Altı. Ya nerede attım? Bartu gördün mü attığımı?
Hayır oğlum ben atmadığımı hayır kuralı bozdu kanka.
Sen de attın evet. Sen de atalım, ben de attım.
Tamam sen de at o zaman bir tane.
Sen de at. Kartopu atmasam ne olacak?
Sayıyorsun ya da saymıyorsun.
Ben buradayım zaten.
Çıkıyorum.
Kanka sen oyundan çıktığın için sayılması lazım.
Aynen aynen aynen. Hep öyle duruyor Bora aynen. <laughs> En sevdiğim.
<laughs> Kanka sen var ya bir vuruşlarım var, altımıza sıçacağız gülmekten.
En sevdiğim. En... Ama çok komik ya.
Bak ne yapıyorsun?
Ne oluyor? Ne oluyor? Anlamıyorum da bak.
Reis bak gel ekranıma gel.
Ha nereden geldi bana?
Kanka oyundan çıktın çıktın.
Geldim mi ekranıma?
Sen ne kartopu ataydın o zaman?
Basit. Bartu benim kartopu attığım yer neresiydi söyleyeyim mi?
Kartopu ataydın diye bir... Bak en başta ne dedin? Kartopu atmak yoktu sen demedin mi?
Evet.
Hı hı.
İzletirim sana istiyorsan.
Tamam kartopu atanın cezasını söylemedim. Şimdi koyuyorum cezasını. Karşılığında o da ona kartopu atacak.
Hayır kartopu atmak yok dedin.
Tamam kartopu atmak yok ama
Bu kadar basit.
Kartopu atmak yok dedin.
atana ceza cezasını söylemedim.
Tabii reis yani ben her şekilde öndeydim zaten.
Attığım neredeydim söyleyeyim mi? Bora.
Tamam altı beş devam.
Ya Bora oyundan çıktı zaten, kazandım söylüyor.
Konuşma. Gel. altı beş devam, gel buraya.
Bora zaten oyundan çıktın, kazandım sayılıyor.
Yalnız bu sefer ne olursa olsun sayılır.
Kanka.
Kartopu atmak yok. Kartopu atan elenir.
Hı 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 hı.
Kartopu atana full tur, iki tur fokus.
Okey ya da hayır. Hayır yok öyle bir şey yok. Hayte vuramıyorsun bile kanka o kadar pingi var çocuğun.
Bak Bartu bir gel. Bartu bak. O karşıdaydı, ben o zaman kartopu attım ve beş saniye kalmış.
Kartopu atana ne var kanka söyle.
Geçti mi mal?
Kartopu atan eğlenecek mi eğlenmeyecek mi?
Kartopu atana ee, ne olacak söyleyeyim mi?
Eğlenecek mi eğlenmeyecek mi? Evet hayır. Evet hayır.
Hmm, düşüneyim.
Hayırsa çıkıyorum kanka ben.
Sen oyuna gel önce.
Gelmeyeceğim kanka. Sen söyleyeceksin ondan sonra.
Oyuna gel önce.
Hayır gelmeyeceğim.
Oyuna gel önce.
Gelmeyeceğim.
Oyuna gel önce.
Söyleyeceksin.
Oyuna gel önce söyleyeyim.
Eğlenecek, hadi gel eğlenecek aynen. Gel.
Eşek gibi söyleyeceksin kanka orada.
Oyuna, oyuna gel önce söyleyeyim.
Eğlenecek diyoruz adam. Adam hala.
Oyuna gel önce söyleyeyim.
Bak on saniye içinde gelmezse hükmen mağlubiyet.
Tamam reis yok söyleme istemem artık yeter.
on saniye içinde gelmezse hükmen mağlubiyet. Ba Vay tebrik.
Vazgeçtim yani. Sen söylemeyeceksen ben çıkıyorum ya.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı,
Gel söyleyeceğim.
Yok oğlum söyle gelmeyeceğim manyak mısın?
beş, dört, üç, üç buçuk,
O zaman direkt sen kaybet abi, gelmiyorsun ki.
Kanka sen kayıtları hani
iki buçuk, iki yirmi,
Evet.
izletsen görürsün zaten kim kazandığını.
on, beş.
Görürüm. Vahit kazandı şu an.
Tamam işte sıkıntı orada.
Ya sen mi kazandın Bora?
Yo
Konuşma ya.
Gelmiyorsun çünkü.
kazanmadı.
Aynen aynen Bora. Aynen aynen Bora
Tam
Tamam
söyleme.
kazanmadıysa gel.
geldim lan. Eleniyor mu turnuvadan söyle. Hayır dersen çıkacağım zaten biliyorum.
Elleniyor. Eşek gibi gelecektim böyle, hadi gel.
Elenmiyor oğlum. Oy.
Öyle mi diyorsun? Hadi çıktım ben o zaman.
Hop eşek gibi kaybedersin.
<laughs> Tamam.
Bara çıktı kudurdu ezdim ezdi Vahit.
Oy.